Herkese merhaba, hayırlı akşamlar diliyorum. Ee, bugün güzel bir konuyla karşınıza çıktım. Ee, neden bu konuyu seçtim? Kısaca şöyle bir bahsedeyim. Ee, çünkü bu konu e, özellikle e, basisschool'a giden e, çocuğu olan aileler için önemli bir konu. Nedir o konuda? Hani çocuğum hangi seviye bir Hollandaca kitap okumalı? Bu seviyeler belirlenirken nelere dikkat ediliyor? Ve öğretmenler bunları, yani okullardaki yuflar bunları hangi dönemlerde e, tespit ediyor? Bunlarla alakalı e, güzel bir konu diye düşündüm. Ondan dolayı da e, bu konuyu seçtim. İnşallah herkes için de faydalı olur diye düşünüyorum. E, öncelikle şöyle bir yansıtalım. E, görülüyor mu bilmiyorum. E, yorum kısmına e, yazarsa herkes güzel olur. Evet, e, çokça sorulan e, sorulardan bir tanesi. Çocuğum Hollandaca hangi seviye kitap okumalı? A F I seviyesi nedir? A F I nedir? Bu konuları hep beraber işlemiş olacağız. E, öncelikle A F I seviyesi nedir? Ne demektir? Bir çocuğun ne kadar hızlı ve doğru bir şekilde e, okuyabildiğini gösteren bir seviyedir. Yani çocuğunuzun e, Hollandacayı hızlı okuduğu önemli değil, okuduğuyla birlikte doğru bir şekilde telaffuz ve doğru bir şekilde de onu söylemesi önemli. Buna A F I seviyesi deniliyor ve kütüphanelerde bu A F I seviyesine göre e, kitaplar, e, çocukların seviyelerine göre bu kitaplar belirleniyor. Yani bir kütüphaneye gittiğinizde çocuğunuzun A F I seviyesi neyse ona göre bir kitap seçmeniz lazım ki çocuk için faydalı olsun. E, A F I seviyesi peki nasıl belirleniyor? Yani teknik okuma dediğimiz A F I testleri e, bir çocuğun ne kadar hızlı ve doğru okuyabildiğini test eder. A F I kısaltması şu anlama gelir. Bireyselleştirilmiş formların analizi demektir. Bir A F I testinde öğretmen metin içeriği kartlarını kullanır ve bu kartlarda çocuğa verir. Çocuk bu kartları e, doğru ve e, anlaşılır bir şekilde, hızlı bir şekilde öğretmene yüksek sesle okur. Öğretmen öğrencinin hangi kelimeleri yanlış okuduğunu, hangi kelimelerin telaffuzunun yanlış olduğunu tespit eder. E, ve böylece çocuğun A F I seviyesi e, yap, e, öğrenilmiş olur.
Testin sonunda çocuğun A F I seviyesi yani okuma seviyesi belirlenir. Testten sonra öğretmen bir öğrencinin okuma becerilerinin standartların altında ise, yani, e, A F I seviye testini yaptı ve bu seviye tespitinde çocuğun standartlar altında olduğu tespit edildi. Öğrencinin çalışma yöntemi, yani ona göre bir çalışma yöntemi belirlenir. Çocuğun ok-, hızlı okuması ve hızlı okurken de doğru bir şekilde okuması için yol yöntem belirlenir. Ee, o yüzden bu A F I testlerinin yapılması çocuklar için de, e, çok önemlidir. A F I test, peki bu A F I te-, e, testleri yani seviye belirleme testleri ne zaman yapılıyor? A F I testleri çocuk okumayı yani grup üçten itibaren, grup üçten itibaren bu A F I testleri yapılıyor grup sekize kadar. Ve öğretmenler, e, Ocak ve Şubat ayında birinci A F I testlerini, Mayıs ve Haziran ayında da ikinci A F I testlerini yapar. Ama bu grup, e, sekizde, e, istisnadır. Malum grup sekizde sito sınav, sınavları olduğu için sadece, e, ilk dönem A F I testi yapılır. O da Ocak ve Şubat aylarında yapılır. E, ve bu A F I test, e, testlerinden sonra çocuğun seviyesi belirlenir. Peki bu çocuğun A F I seviyeleri nelerdir? Toplamda on iki A F I seviyesi vardır. Genel olarak yılda iki seviye belirlenir ve yıl ortasında bir seviye, yıl sonunda da bir seviye olarak belirlenir. Örneğin, e, çocuğun A F I seviyesi M dört ise şu şekil, e, söyleyebiliriz. Dördüncü grup yıl ortası yani Ocak ve Şubat ayında yapılmış olan A F I seviyesi demektir. Eğer A F I seviyesi E ise E altı diyelim mesela. Bu da grup sonunu temsil eder. Yani altıncı sınıf, altıncı grup, grup sonu Haziran, Mayıs ve Haziran aylarında yapılmış A F I seviyesini, e, belirler. O yüzden bu dönemlerde çocukların, e, o seviyelerin ne olduğunu iyi bilmek lazım. Peki bunlar nedir? Bu şekil bir ekrana yansıtayım. Bu A F I seviyeleri grup üçte başlar, start verilir. E, S olarak belirlenir ve grup, e, üçte başladığında, ilk dönem için başladığında buna M üç yani başlangıç seviye. Daha sonra E üç yaza doğru yani Mayıs-Haziran, e, ortalarına doğru yaptıkları A F I seviyesinde de E üç olur. Yani buradaki M başlangıç seviyesindeki yapılan A F I seviyesini temsil eder. E de yıl sonuna doğru yapılmış olan A F I seviyesini te-, e, temsil eder. Yani M üç, E üç, M dört, E dört, M beş, E beş, M altı, E altı, M yedi, E yedi şeklinde gider ve bu, e, grup sekizden sonra plus olarak değişir. Grup sekizden sonra, e, plus olarak belirlenir. Kitapları nasıl seçmeliyiz? Farklı A F I seviyelerinde renkler belirtilir. Çoğunlukla bir kitabın kapağında veya sırtında A F I seviyesinin renginin olduğu bir çıkartma görürsünüz. Böylece çocuklar bir kitabın okuma seviyelerine uyup uymadığını ilk baştan görebilirler. Bunlar nasıl? Hemen ben göstereyim bir tane. Mesela burada da gördüğünüz gibi E, M üç diyor. E, M dört gibi. E üç neydi? Yıl sonunda, yani Mayıs ve Haziran ayında yapılmış ve grup üçü temsil eder. Bu kitapların alt kısımlarına dikkat ettiğinizde bu ibareleri görmüş olursunuz. O yüzden kütüphanelerde özellikle çocuklarınızı, e, kitap seçerken bu ifadelere muhakkak dikkat edin. Peki sadece grup üçte mi bu seviye var? Hayır. E, seviye tespiti grup üçten itibaren başlıyor ama çocukların kendi yaşlarına göre de kitapların seviyeleri belirlenmiş. Mesela Babies dedikleri A B, e, sıfır iki yaş arası, Peuters dedikleri A P iki dört yaş arası, Kleuters dedikleri de A K, bu da dört altı yaş arası. Het leren lezen, yani okumaya başladıkları zamanda bu seviyeler E, M diye değişmiş olacak. Ee, peki bunlar nelerdir? İşte M üç grup üçün baş kısmı, M, e, e, E üç grup üçün son kısmını temsil eder. M dört, E dört, M beş, E beş, M altı, E altı olarak, e, bunlar sınıflandırılır. Tabii bunların yaş grupları büyüdükçe bunlarda da değişiklik gösteriliyor. Grup sekize kadar demiştik. Grup sekizden itibaren, e, dokuz, pardon, dokuz yaşından itibaren A J, onu, e, A J J ile başlıyor. Daha sonra dokuzda on iki yaş arası B, e, on üçten itibaren C ve on beş yaşından itibaren de D grubu, e, kitapları, e, kütüphanelerden alabilirsiniz. Bunlarla alakalı linkler var. Ben bu linkleri, e, paylaşımın videonun alt kısmına ekleyeceğim. Oradan da Hollandaca olarak bu seviyeler nedir, e, neleri ifade eder tekrardan, e, öğrenmiş olursunuz. E, kısacası çocuğunuzun Hollandaca seviye olarak hangi kitapları okumasını, e, bilmeliyim, öğrenmeliyim diyorsanız bu A F I seviyelerini mutlaka bilmek lazım. Şimdiden teşekkür ederim dinlediğiniz için. Bir dahaki yayında görüşmek üzere diyorum ve hoşça kalın diyorum.